Ona evlenme teklif ettiğinde nerede oturmayı planlamıştın? Burada mı oturmak istemiştin onunla? Büyüdüğün evde mi?
Hayır.
Ama düşünmüşsündür. Aklından geçmiştir en azından. Peki odaları ne yapacaktınız? Mesela benim odamı. Çocuk odası mı?
Kahve yapıyorum.
Sen önümüzdeki 10 yılın bile kalkınma planını yapacak kadar programlı bir adamsın. Balayına nereye gitmeyi düşünmüştünüz? Böyle tropik bir yerler mi? Hı? Bali, Maldivler. Yoksa orası senin için biraz sıradan mı? Neresiydi ya bu? Şey, çok meşhur bir dizinin çekildiği bir yer vardı. Ha, Dubrovnik. Ne oldu? Orası da mı sıradan bir yer senin için? Küba? Ha, Havana çok romantik bir yermiş biliyor musun? Bir arkadaşım söylemişti. Ya da belki de Vietnam, Kamboçya gibi bir yerde olabilir. Gerçi ben böyle sayıp döküyorum falan ama sen zaten bunların çoğuna gitmişsindir değil mi? Hatta belki de beraber gittiniz. Beraber Fas'a gitmişsiniz zaten. Sahi ya siz başka nerelere gezdiniz?
Ne yapıyorsun Selin?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ya ben sana söyledim, ben beynimi durduramıyorum diye. İnsan ister istemez hayal kuruyor. Senin onunla gittiğin yerleri hayal dünyamdan silmek istiyorum yalnızca.
Nasıl yerlermiş onlar?
Herhangi bir zamanda, herhangi biriyle gittiğin yerler. El ele dolaştığın sokaklar. Yağmurlu bir akşamüstü bir sudurbanın altına sığınıp bir kadını öptüğün yerler mesela.
Nereye gidiyorsun?
Duş alıp üzerimi değiştireceğim. Ha bu arada kitaplıkta atlas var. Açıp dünyanın herhangi bir yeriyle ilgili hayal kurabilirsin. Çünkü ne bu şehirde, ne başka bir ülkede, ne bu gezegende, ne de başka birinde. Henüz yağmurlu bir akşamüstü bir sundurmanın altında seni öpmedim.
Gülüyor musun bir de? Gerçekten mi?
Seçebildin mi bir yerler?
Seçtim. Tibet'e gideceğim ben. Orada bir tapınağı kapatacağım kendime.
Oraya kadar gitmene gerek yok. Yani istersen bu eve kapatabiliriz kendimizi. İşe gitmeyiz. Telefonları açmayız. Kapılara bakmayız. Bizim dışımızda bir dünya olduğunu unutana kadar kalırız burada.
Demir ya yapma. Her şeyi de sulandırma ya.
Ha sen bayağı ciddisin yani. Gerçekten istediğin bu, öyle mi? Vallahi biraz önce hiç bana öyle gelmedi.
Ben ne istediğimi bilmiyorum ya. Zaten kafam da çok karışık. Demir ben gidiyorum. Sen etrafımdayken kafamı toplayamıyorum çünkü.
Of Selin. Akşam geri dön de. Nereye istersen git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.